Herkese merhabalar arkadaşlar. Ben tabletimden video çekiyorum. Ee, bugün sizinle birlikte e, Toca Life'da, e, Toca World'da hikaye kurdum. E, Fakir Aile diye. E, bugün birinci bölümünü çekiyorum. Başlayalım. Ay sabah olmuş. Kızları uyandırayım bari okula gitsinler. Kızlar. Hmm, günaydın anne. Günaydın kızım. Kalk bakalım ablamı uyandır. Abla. Hmm, efendim. Hadi okul var kalk. Tamam. Günaydın anneciğim. Günaydın kızım. Bugün de okul var. Of ya. Bir hafta sonu gelmedi. Okula giderken bunu giyebilir miyim anne? Tabii kızım. İstediğini giyebilirsin. Ay. Yaptım yanlışlıkla. Şöyle elbiseyi de koyalım. Anne bugün hava soğuk mu? Yok. Değil kızım. Ben de bunu giyeceğim. Tamam. Bakalım bugün şansımıza yemekte ne varmış. Ay açılmıyor kapı. Oo. Şöyle şeyler varmış. Kızlar ekmek yer misiniz? Yeriz anne. Tamam. Biliyorsunuz tabağımız yok. Al kızım sen makarna ye. Tamam anne. Yapılmış zaten. Hmm. Hmm, çok güzelmiş. Afiyet olsun kızım. Ben sen de sen de e, salata yer misin kızım? Patates var mı anne? Patates olur. Hemen. Al bakalım. Teşekkürler anne. Kayısı mı yaptın? Evet. Bu muhteşem. Peynirle e, patatesin karışımı çok güzel oluyor. Afiyet olsun. Süt içecek misiniz? Olur. Olur. Ya da ben içmeyeceğim anneciğim. Tamam kızım. Al bakalım. Teşekkürler anne. Bir şey değil tatlım.
Ben hemen çantama ayırayım. Biz ortak çantayı kullanıyoruz. Ben de sana yardım edeyim. Ben de kendi eşyalarımı koyayım. Ay bu sana koyayım. Hemen. Yazı defterim sığar mı? Sığmazsa elinde götür kızım. Bizim öğretmen şey istiyor. İyi ki kardeşimle aynı sınıftayız. Şapkayı alayım mı anne? Al kızım istersen. Mihi ben taktım. Tamam sen de dursun. Ay kalemleri sığar inşallah var. Oh Allah'tan kalemleri sığıyor. Allah'tan abla. Bunları da el, ellerimde götürürüm artık. Ay alamadım şunu. Arkadaşlar şuna takılmayın. Şu takıldı bak oldu. Abla burası neresi? Hem biz neden çantayı almadık? Kardeşim çantayı e, almadık çünkü okula gitmeyeceğiz. Aa neden? Zaten hafta sonu yaklaşıyor. Yaz tatiline çıkacağız. Yarın cuma karneleri alacağız. Doğru. O yüzden gitme, gitmeyelim. Peki burası neresi? Burası e, böyle insanların e, başka bir şehirden geldiği havalimanı. Aa, yani bu şehre kaydolma yeri. Öyle gibi. Hmm, güzelmiş. Peki burada ne yapacağız? E, buradan meyve çalmamız gerekiyor. Ne? Ama neden? Fakiriz kardeşim. Ama nasıl yapacağız bunu? Şu adamı sen oyalayacaksın. Ben de alacağım.
Tamam, nasıl? Tatlışlık numarası yapacaksın. Tamam. Hmm. Merhaba amca. Merhaba küçük kız. Ne istiyorsun? Ee, ben kahve istiyorum da pa- eksik para getirmişim. Ee, bana sen alır mısın? Sonra parasını getirsem olur mu? Tabii ki de. Köpüklü mü? Evet. Ay, şu adamdan. Teşekkürler amca. Ben burada kamera yok. Ben alacağım da. Kardeşim. Tamam gidiyorum. Ama buraya neden geldik? Burada bazı meyveleri yiyeceğiz. Bazılarını da satacağız. Hmm, anladım. Ama satmaya da biliriz yani. Burada dilenebiliriz. En iyi fikir dilenmek abla. Evet. Gel bakalım oturalım. Çok iyi çaldım. Oyaladım ama değil mi? Evet, çok iyi. Bunu yiyecek misin? Annem bunu yemek yapar gerçi. Ben portakal yiyeceğim. Ay benim vallahi hiçbir şey yiyesim yok ha. Neden abla? Ne bileyim. Şu eşyaları şuraya koyayım. Ayıptır normalde. Kimse yokken bir köfte ekmeği çağırayım mı? Bence çal abla. O zaman al. Hiçbir yerde de kamera koymamışlar arkadaş. Lady gel oğlum. Hav hav hav. Aa, abla köpek çok tatlı, sevebilir miyim? Tamam, bir şey yapmazsa sev. Ee, merhabalar. Merhabalar. E, köpek ısırır mı? Yok, ısırmaz. Hı, sevebilir miyim? Tabii ki. Ay, cici köpek, cici köpek. Çok tatlıymış. Öyledir. Abla şurada çelikli postu gördüm. Alabilir misin? Param yok ama ne çalabiliriz yani. Ama çok şey çaldık ya. Aynen abla, çok şey çaldık.
Oh, çilekli pasta da olmuş. Ben bunu çıkarayım. Ay, mum yanıyormuş. Döndüreyim. Buyurun çilekli pastanız. Teşekkür Teşekkürler. Afiyet olsun. Abla ya, çok canım çekti. Şu küçük dilimden alsak. Küçük dilim de olur. Merhabalar. Merhabalar, hoş geldiniz. Ne ikram edelim? Ee, biz sürekli e, pastadan alabilir miyiz? Büyük olanından mı? Yok, küçük. Şundan. Ay kardeşim, param yok ama. Şansım deneyim dedim ama para diyor. Ee, sizin paranız mı yok? Aa, evet. E, benden olsun. Gerçekten mi? Gerçekten. Biz çok özür dileriz. Sonra parasını getirsek olur mu? Yok, gerek yok. Burayı, burada ilk görüyorum size. Evet, benden ikramım, ikramım olsun. İkram olsun. Çok teşekkürler. Bir şey değil. Ben hemen yemek istiyorum. Hmm, çok güzelmiş. Teşekkürler amca. Bir şey değil. Hadi gel gidelim. Tamam. Evet arkadaşlar, dakikam bitti. Ee, bu birinci bölümün sonu. İkinci bölümde görüşürüz. Bay bay. Bay bay.